Sual. Her çeşit basın yayın vasıtaları ile insanlara İslamiyet'i bildirmeye çalışmak gerekir mi, bunu herkes kendi imkanların nispetinde mi yapacak? Dini kitapları yaymak mı yoksa hayrat, nafile ibadet yapmak mı önce gelir? Cevap. Cihadın bir çeşidi, vaazlar, kitaplar, radyo, televizyonlar ve internet ile İslam ilimlerini, güzel ahlakını, adaletini ve insanlara verdiği hak ve hürriyetleri bütün insanlara duyurmaktır. Cihadın başka bir şekli de, diğer şekillerde cihad yapanlara dua ile yardım etmektir. İslamiyeti yaymak için silahlı cihad yapmak farzı kifayedir. Düşman hücum ettiği zaman, her erkeğe, bunlar kafi gelmezse, kadınlara ve çocuklara da farzı aynı olur. Bunlar da kafi gelmezse, bütün dünyadaki Müslümanların, bunlara yardım etmeleri farz olur. Cihadın ikinci şekli gücü yetenlere, üçüncü şekli ise herkese her zaman farz-ı aynıdır. Cihadın ikinci şeklini yapabilmek için kanunlara uyarak ehli sünnet kitaplarını yayma çalışmalıdır. Dünya için durmadan çalışılıyor. Müslüman olan ahiret için de durmadan çalışmalıdır. İslam düşmanları ve zındıklar İslamiyeti yok etmek için hep çalışıyor. Müslümanların buna karşı koymak için iki şey yapması lazımdır. Birincisi, çocuklarını Kur'an-ı Kerim kursuna göndermelidir. İkincisi, ehli sünnet alimlerinin, rahmetullahi aleyhi mecmin, kitaplarını yaymaya çalışmalıdır. Fetavağı Hindiye de vakıf kısmının 14. babında diyor ki: Hayrat hasenat yapmak isteyen kimsenin hastane gibi umuma yarayan bina yapması köle azat etmesinden daha eftaldir, daha iyidir. Din, fen, ahlak gibi faydalı kitaplar neşretmek her şeyden daha eftaldir. Fıkıh kitapları hazırlamak, neşretmek nafile ibadetler yapmaktan daha sevaptır. Hak sözün vesikaları sayfa 259. Kaynak: dinimizislam.com